Herkese merhabalar. Fırtına hattı adım adım yaklaşıyor. Hatta şu anda oluşmaya başladı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya başlayalım. İlerleyen saatlerde atmosfer epey bir hareketlenecek. Adeta gök gürültülü fırtına hatları bölgede yer yer etkili olacak. İstanbul'da, Bursa'da, Yalova'da, Kocaeli dolaylarında, Sakarya'da dahil edebiliriz. Şu anda Çanakkale dolaylarında bu fırtına hattı oluşmaya başladı. İlerleyen saatlerde vuracak. Modeldeki son durumları isterseniz bir göz atalım. İkon modeli bu akşam ve özellikle bu akşam adına kuvvetli gök gürültülü fırtına hattı öngörmüş. Bu yağışlara ani rüzgar hamlesi, hortum ve yoğun şimşek aktivitesi eşlik edebilir. Son görüntüde de baktığımızda yağışlı hat adeta Marmara bölgesini etkisi altına alıyor. Sadece Marmara değil, Batı Karadeniz'de de bu gece saatlerinde gök gürültülü fırtına hatları etkili olacak. Batı Karadeniz bölgesinde de sel ve su baskınına karşı dikkatli olmakta fayda var. Yani bu akşam tam Düzce ve Kastamonu hattında adeta kuvvetli yağışlar var. Gece de oldukça etkili bu yağışlar. Umarım sel hadisesi yaşanmaz. Samsun'a kadar uzanıyor. Öte yandan Doğu Karadeniz'e de yarın bu yağışlar uğruyor ve Doğu Karadeniz bölgesinde de kuvvetli gök gürültülü yağışların hakim olmasını tahmin ediyoruz. Son görüntüler bize bunu gösteriyor. Tam bu noktada şu anda Çanakkale ve aynı zamanda Gökçeada dolaylarında adım adım fırtına hatları oluşmaya başladı. Kütleler oluşmaya başladı. Şu sıralar Karadeniz açıklarında adeta atmosfer çok hareketli. Yani görüyorsunuz şimşek aktivitesini. Benzer süreci bu akşam Marmara'da, geceye doğru da Batı ve Orta Karadeniz dolaylarında göreceğiz. Hatırlatmakta fayda var. Yağışla birlikte sıcaklıklar da bir hayli düşüyor. Beraberinde şu anda ekranda da gördüğünüz üzere tam öğle saatlerinden itibaren artık o Balkanlar üzerinden sarkan soğuk salınım yavaş yavaş giriş yapıyor ve bölgeye doğru yayılmaya başlıyor. Halihazırda sıcaklıkları da yaklaşık 6 ila 8 derece düşürecek ve beraberinde yağışı da getiriyor. Pazar günü İstanbullular yağışsız bir atmosfer olsa da Marmara bölgesinde serin bir atmosfer var. Yani Cuma'ya nazaran atmosfer 8 derece daha düşük ve tam da hastalık havası dostlar. Ani sıcaklık değişimleri buna sebep oluyor. Dikkatli olmakta fayda var. Bir videolu tahminin daha sonuna geldik. Bir sonraki videolu tahminde görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.